Kasetimi tüm parçalarını gördüğünüz gibi kaba koydum. Bunun içinde mazot var. Gaz yağı da olabilir ama en ulaşılabiliri mazot arkadaşlar. Şimdi içine biraz mazot dökeceğim. Bunu eğer evin içinde yaparsanız oldukça fazla koku verir, haberiniz olsun. Özellikle fırçayla şu şekilde sürterseniz çok daha güzel olacaktır. Herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün bisikletimizin zincir bakımını yapacağız. Ayna kolu temizleyeceğiz. Arka rublemizi temizleyeceğiz. Şöyle size hemen göstereyim. Bakın, zincir kötü durumda. Yağ arkadaşlar gördüğünüz gibi tortu bir tabaka oluşturmuş. Mazotla güzelce temizleyeceğiz. Detaylı bir temizlik yapacağız arkadaşlar. Bisikletin üzerinde yapmayacağız. Rubleyi de göstereyim size. Kaseti. Kasetin durumu da çok kötü değil ama e, sizin bisikletinizde çok kötü olabilir. Aralarda tozla birlikte arkadaşlar yağ katılaşıyor. Aynı zamanda aktarıcı ve çarkların durumu da kötü olabiliyor. Bisikletimiz biraz kirli. En son yağmurlu bir havada sürüş yapmıştık. Peki arkadaşlar, e, bu bakımı niçin yapmalıyız? Arkadaşlar zincirin e, her zaman yağlı olmasına dikkat edin. Eğer yağ az olursa, yağ olmazsa çok çabuk bir şekilde hem kendi aşınır, hem buradaki ruble aşınır, hem de ayna kol aşınır. Yani üçlü bir sistem. Aynı zamanda yağsız olduğunda vites geçişleri de zorlanır. Eğer hızlı bir şekilde vites değiştiriyorsanız arka ve ön attırıcı da zarar görebilir. Yani bu komple bir sistem. E, sistemdeki bir yanlışlık e, birçok şeye neden olabiliyor. E, bisikletinizin masrafı artabilir. Yağsız bindiğinizde zincirinizin boyu uzar. Boyu uzadığı zaman arka rublede, ön dişli de çok çabuk bir şekilde aşınır. Hepsini set olarak değiştirmek zorunda kalırsınız. Haberiniz olsun. Şimdi bu genel bilgileri verdikten sonra gelin birlikte detaylıca adım adım temizliğimizi yapalım. Arkadaşlar ilk olarak zincirimizi sökeceğiz. Zinciri sökerken gördüğünüz gibi burada kolay bir şekilde sökmek için bölüm var. Bunlara Y B N Link, Missing Link, Quick Link gibi farklı isimler veriliyor. Ama sonuçta mantık aynı. Aynı şekilde sökülüyor. Biz bunu sökerken şöyle bir anahtar kullanacağız. Ama bunu ayakkabı bağı ile de sökebiliyorsunuz. Bununla ilgili video çekmiştim. Videonun açıklama bölümüne atarım. Oradan izleyerek kolayca yapabilirsiniz. Yani böyle bir alet kesinlikle zorunlu değil. Şimdi işlemimize geçelim. Vitesimi çapraz vitese getirdim. Şu şekilde bakın.
Yani oldukça esnek. Bu haliyle sökeceğim. Telde bağlayıp sökebilirsiniz ama ben bu haliyle sökeceğim. Zincirin durumunu görüyorsunuz. Çok aşırı bir şekilde yağlı. Bakın arkadaşlar, çok basit. Şu şekilde ittim ve kolayca çıktı. Arkadaşlar bu birleşim noktaları vitese uyumlu olur. sekiz, dokuz, on, on bir. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Yani hepsi birbirine uymayabilir. Haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi böylece zincirimizi sökmüş olduk. Zincirin durumunu yakından göstereyim size. Bakın üzerinde oldukça fazla yağ ve toz var. Bu zamanla beklediğinde katılaşabiliyor. Lastiğimizi sökmeden önce şu şekilde balatalarımızı ayırmamız gerekiyor. Kolayca sökebilmek için. Tabi bu yol bisikleti olduğu için kumpas fren. Bir de V fren var. Daha basit olanı. V frende arkadaşlar teli komple yerinden, yuvasından çıkartıyoruz. İkinci olarak lastiğimizi söküyoruz. İlk olarak mandalımı gevşetiyorum. Lastiğimi sökmüş oldum. Şimdi rublemizi sökeceğiz arkadaşlar. Mandalımı söküyorum. Rublemi sökmek için iki tane anahtara ihtiyacım var. Bir ruble sökme anahtarımız. Bu şekilde. Eski tip olmadığı için şu şekilde bir de kaseti sabitleyeceğimiz anahtara ihtiyacımız var. Onu da takalım. Büyük dişlere takarsanız daha kolay olur. Bakın şu şekilde sabitledim. Şunu ileriye doğru itekleyeceğim. Bunu da saat yönünün tersine doğru çevirerek sökeceğim. Başlayalım. Gördüğünüz gibi çemberimi sökmüş oldum. Arkadaşlar bu eski sistemlerde tüm çıkar dediğim gibi ama bu sistemlerde genelde parçalıdır. Büyük çarklar genelde bütündür ama diğerleri parçalı olabiliyor. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi parça parça hepsi geliyor.
Bunların aralarında arkadaşlar şu şekilde çemberler vardır. Bunları takmazsanız zaten çarklar birbirine oturur. Gördüğünüz gibi son parçalarda tüm geldi. Arkadaşlar basit bir su şişesini kap olarak kullanacağım. Siz de kavanoz ve bunun gibi malzemeler kullanabilirsiniz. Zincirimi içine atıyorum. Bunun içinde mazot var. Gaz yağı da olabilir ama en ulaşılabiliri mazot arkadaşlar. Şimdi içine biraz mazot dökeceğim. Bunu eğer evin içinde yaparsanız oldukça fazla koku verir, haberiniz olsun. Bu kadar seviye yeterli. Arkadaşlar bu haliyle saatlerce bekletebilirsiniz zamanınız varsa. Zincirdeki yağı mazot güzelce çözecek. Mazotun rengi zaten hemen değişti. Göstereyim hemen. Hemen siyaha döndü. Mazotu böyle bir şeye doldurdum. Bu şekilde kullanırsak biraz daha ekonomik olur. Kasetimi tüm parçalarını gördüğünüz gibi kaba koydum. Üzerine mazot sıkıyorum. Biraz bekleyelim. Epic'in şu şekilde bisiklet temizleme fırçaları bulunuyor. Tabi bunları kullanmak zorunda değilsiniz. Şurada arkadaşlar rubleyi sökmeden, bakın plastik ama e, rubleyi sökmeden aralardaki pislikleri temizlemek için de böyle bir mekanizma yapmışlar. İşte farklı boyutlarda sert fırçalar var. Bir de arkadaşlar bizim normalde boya fırçası olarak kullandığımız fırçalar var. Bunları da kullanabilirsiniz. Bir de motor fırçası var. Arka göbek bakımında görmüştünüz. Onu da alabilirsiniz. Eğer arkadaşlar e, katılık çoksa mazotla zaten yumuşuyor. Şimdi bakın ufak ufak şu şekilde sürtüyorum. Bakın ne kadar değişiyor. Fırçayla güzelce temizledim. Yine birazcık mazot sıkıyorum.
Daha sonra bir bez yardımıyla arkadaşlar güzelce siliyorum. Bakın en son haline yeni gibi. Aynı işlemi diğerlerinde de yapacağım. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oluyor. Arkadaşlar artık kasetimizi dizeceğiz. Kasetin girmesi için bakın farklı uzunlukta bölümler var. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Rastgele takamazsınız. Bakın şu şekilde giriyor. Bakın başka türlü girmez. Burada küçük bir nokta var, görüyorsunuz. İlkini oturttum. Daha sonra arkadaşlar diğerini takıyorum. Tabi takarken şu yazıların size bakması gerekiyor. Ona dikkat edin. Bunu da taktım. Ve aralarda boşluk olmalı kesinlikle. Bakın mesela bunu takacağım zaman arada herhangi bir boşluk kalmıyor. Ne yapacağım? Araya hemen bir tane çemberimi atacağım. Araya çemberimizi atıyoruz. Daha sonra dişlimi takıyorum. Dişlimi takıyorum. Son iki dişlimde arkadaşlar bakın araya herhangi bir şey atmama gerek yok. Çünkü onların arasında zaten bu şekilde bölümleri bulunuyor. Son dişlimizde gördüğünüz gibi takmış olduk. Şimdi çemberimizi takalım ve sıkıştıralım. Çemberimi takıyorum. Burada çok aşırı şekilde sıkmayın arkadaşlar. Sökerken çok zor olur. Benim için bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi kasetimizi sıfır gibi temizlemiş olduk. Eski halinden eser kalmadı. Zincirimizi çıkartalım bakalım nasıl. Yaklaşık bir saattir mazotun içinde bekliyordu. Zamanınız varsa daha çok bekletebilirsiniz ama ben beklemeyeceğim. Fırçayla sürtelim.
Bezle arkadaşlar mazotu güzelce alıyorum. Üzerindeki yağları böylece almış oluyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde temizledim. Biraz daha uğraşırsak çok daha güzel olur. Özellikle fırçayla şu şekilde sürterseniz çok daha güzel olacaktır. Ama genel anlamda güzel bir şekilde temizlemiş olduk. Arkadaşlar sökmüşken ayna kolumuzu da temizleyeceğiz. Bakın şu noktalara, buralarda az da olsa katılaşma var. Mazotu buralara şu şekilde yedirebilirsiniz. Fırçayla bu şekilde sürtebilirsiniz. Dediğim gibi size kalmış. Özellikle bu bölümler katılaşırsa şu şekilde bir şeyle kazıyabilirsiniz. Bezle güzelce siliyorum. Tabii bu tek taraflı değil arkadaşlar. Karşıyı da silmeniz gerekiyor. Ayna kolumu da gördüğünüz gibi güzelce temizledim. Üzerinde herhangi bir yağ katmanı kalmadı. Attırıcımızı da temizlememiz gerekiyor. Attırıcıda özellikle arkadaşlar şu çarklar var bakın. Özellikle şu kenar bölümlerde yağ katılaşır. Bu çark zor bir şekilde çalışır. Özellikle bunu söküp de temizleyebilirsiniz. Sökmeden de tornavida ya da benzeri şeylerle temizleyebilirsiniz. Bizimki çok kötü olmadığı için ben sadece şöyle bir bezle sileceğim. Bu benim için yeterli olacak. Ama kötü olsaydı söküp temizleyebilirdim. Ya da o katılaşmış bölümü temizlemem gerekiyordu. Genelde buraya ip, kıl ve benzeri şeyler dolanır. Bu arayı arkadaşlar mazot püskürtüp güzelce fırçayla temizleyebilirsiniz. Mazot sıkıyorum. Burada genelde toz, kir, çamur birikir arkadaşlar.
Yakından göstereyim size. Aradaki tozlar da kayboldu. Şu an için oldukça güzel diyebilirim. İyi bir şekilde temizlendi. Şu çalışan, oynayan bölümler vardır arkadaşlar, bakın. Oralara sonradan biraz yağ dökebilirsiniz. Şu bölümlerden bahsediyorum. Eğer yağsız kalırsa çalışması biraz zor olur. Şuralar, oynayan yerler zaten bellidir. Şimdi artık bisikletimizi toplayalım. İlk olarak lastiğimi takacağım. Gördüğünüz gibi lastiğimi takmış oldum. Artık zincirimizi takabiliriz. Gördüğünüz gibi zincirimi geçirdim. Daha sonra zincir ek yerlerine geldim. Şu şekilde takıyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekildeyken yerine oturuyor zaten. Daha sonra çektiğiniz zaman kendisi otomatik olarak yerine oturmuş oluyor. Gördüğünüz gibi rublemizi, zincirimizi, ayna kolumuzu, arka attırıcımızı temizlemiş olduk. Bir ön attırıcı kaldı ama onun da durumu iyi olduğu için ben temizlemek istemedim. Son olarak arkadaşlar bir de zincirimizi yağlayacağız. Bakım yaptıktan sonra yağlamamız gerekiyor. Ben Shimano'nun bu yağını kullanıyorum. Profesyonel düşünenler bu yağı kullanabilir. Ama illa da bu yağı kullanmak zorunda mısınız? Değilsiniz arkadaşlar. Makine yağları da işinizi görür. Yeter ki zincir yağsız kalmasın. Zincir yağsız kalmasın derken aşırı şekilde de yağ sürmeyin. Bu sefer yağ toz toplar, kir toplar. Hatta hidrolik diskiniz varsa yağ arkadaşlar diske, rotora atar. Sonra freniniz tutmaz. Hemen yağlayalım. Ben yağlarken genelde şu kaset üzerinde yapıyorum. Her bir damlada çeviriyorum. Bu kadar yağ benim için yeterli. Bugünlük de benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.